Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. dokuzuncu sınıf çalışmalarımıza devam ediyoruz. Denklemler ve eşitsizlikler ünitesindeyiz arkadaşlar. Test üç, denklemler iki alt başlığı. Burada arkadaşlar bilgiden ziyade artık denklemlerle ilgili temel soru tarzlarını öğrenme var. Şimdi bir. Aşağıdaki şekilde komşu iki daire arasındaki işlem bu daireler içinde yazılan sayılara uygulanıyor ve çıkan sonuç oklarla gösterilen yere yazılıyor. Ona göre x nedir? Delineni yap. beş ile çarp, bak burada çarpı var, x artı üçü. Dağıt, buraya yaz. beş ile x çarp beş x, beş kere üç on beş. Toplama yap. Ne? Bununla bunu toplayacağız. E, x, x daha iki x. üç ile eksi altıyı topladığımda da eksi üç. Toplama yap. Toplama yapalım. Hemen buraya yazacağız zaten. beş x ile iki x'i topla yedi x. on beş eksi üçten de on iki. Zaten o da seksen ikiye eşitmiş. Karşıya at. yetmiş eşittir yedi x'ten x on olarak bulunur. Bir Ceyhan. iki, iki bin yirmi bir T Y T sorusu arkadaşlar. Evet, yan tarafa zihnin gitmesin. bir. Ne diyor? İçecek bileşenleri veriliyor. Her biri yüz milimetre, yani şu, mililitre. Şuraya yüz, şuraya yüz, şuraya yüz, şuraya yüz olarak gösteriliyor. Peki güzel. Bir kahve dükkanında kahve, sıcak su ve süt bileşenlerinin kullanılmasıyla oluşturulan dört yüz mililitrelik içeceklerin fiyatları yüz mililitrelik her bir bileşenin fiyatı ayrı ayrı toplanarak hesaplanmaktadır. Bu kahve dükkanındaki içeceklerden üçünün fiyatları ve bileşenleri yukarıda verilmiş. Kahvemsi, acı kahve ve sütlü bol tarifesi. Peki şuradaki gibi bir, e, sipariş veren kişinin ödeyeceği miktar. Şimdi yüz mililitre her biri. Sıcak suyun fiyatı yüz mililitre sıcak suyun fiyatı A olsun. yüz mililitre kahvenin B, yani bir birim, sütün de C olsun. Bu mantıklarla çıkabiliriz arkadaşlar. Şöyle yapalım. Burayı işlem için ayıralım. Bak sıcak sudan üç tane var. üç A. Bir tane de kahve, kahveye B demiştik. dokuz liraymış. Buraya bakıyoruz. Sıcak suyu A demiştik. Bir tane sıcak su, üç tane de kahve birimi on beş liraymış. Taraf tarafa ilk önce toplayalım. Hadi öyle yapalım. Taraf tarafa toplayalım. dört A artı dört B eşittir yirmi dört. İki tarafı dört dört çarp A artı B. dörde böl yani. A artı B altıdır. Şunu şöyle yazabilirim ben. üç A'yı nasıl yazabilirim? üç A artı B'yi. iki A artı A artı B diye yazabilirim. Bu dokuz. E A artı B altı idi. O, buranın dokuz olması lazım ki topladım mı? Pardon, üç olması lazım ki üç ile altıyı topladım mı dokuz olsun. iki A üç ise A bir buçuk. Yani bir sıcak su bir buçuk. B'yi bulalım. E, A ile B'nin toplamı altı değil miydi arkadaşlar? Bir işlem hatası yapmamak için tekrar dikkat edelim. A artı B altı. iki A üç ise A bir buçuk. Tamam, A ile B'nin toplamı da nedir arkadaşlar? altı idi. A bir buçuk ise B'ye de dört buçuk kalıyor. Şimdi C'yi bulmak lazım. Onda da şu önemli. üç tane süt, yani üç C artı bir birimde K V'ye B demiştik. B'yi de de bulmuştuk zaten. dört buçuk. Toplamı on iki liraymış. üç C buradan yedi buçuk lira. C de buradan iki buçuk lira çıkar.
Güzel. Şimdi kaç para ödeyecek aşağıdaki kutuya göre sipariş veren? Şimdi bir tane sıcak su karıştırılıyor. yüz mililitre bir birim. Sıcak suya A demiştim. A da bir buçuk lira. Süt. yüz mililitrelik birim süte C demiştik. C de iki buçuk lira. yüz, yüz, iki yüz birimde kahve. Kahveye ne demiştik arkadaşlar? B. O zaman bundan iki tane. dokuz birim. Ee, bir buçuk, iki buçuk daha dört. dokuz daha. Yani bu siparişi veren kişi için sipariş ücreti on üç T L olacaktır. Edirne. Yakınlaş. Bir nevi bunlar okuduğunu anlama soruları. Hani ekstra zorlukları yoktur arkadaşlar. Biraz daha yaklaşalım derken nerelere gittik? Her A gerçel sayısı için bir işlem tanımlanıyor. Buna göre bu nedir diyor. İşlem sana şunu diyor. Kare içine bir sayı aldım mı sonuç birden içerideki sayının çıkarılmasıdır. O zaman diyorum ki birden içerideki sayı yani x eksi ikinin çıkarılmasıdır. Bu. Bunu hesapladım. Şimdi dikkat et. Eşittir. üç diyorum, şu an hesaplayacağım. Bu ne demektir? Kutu içinde x birden o içerideki sayının çıkarılmasıdır. Eksi bir. Bunları düzgün yerleştirdikten sonra gerisi kolay. bir eksi içeri dağıt. Eksi x artı iki eşittir. üçü içeri dağıt. üç eksi üç x dışarıda da eksi bir var. Burayı düzenle üç eksi x. Burayı düzenle iki eksi üç x. Bunu buraya bunu buraya atar isen iki x eşittir eksi bir. Buna bağlı olarak da x eksi bir bölü iki olarak bulunur. üç Adana. Denkleminin çözüm kümesi bir olduğuna göre çözüm kümesi x'in yerine yazdığında sağlaması lazım. X yerine bir yazarım her yere. bir eksi bir sıfır, sıfır ikiye böl sıfır. sıfır zaten işlemde toplamada etkisizdir, çıkarmada da etkisizdir demiyor. O zaman üstünü kapatalım. Öyle değil mi? X yerine bir yazacağız. Şimdi şöyle düşün. Şöyle bir ifade var. Eksilisi bir buçuk. O zaman bu ifadenin x yerine bir yazdığım zaman bu ifadenin kendisi ne olmak zorunda? Eksi bir bölü üç. Yani şurası eksi bir bölü üç olacak. Yönde de eksinin artı bir bölü üç olsun. E, yukarılar eşitse aşağılar da eşittir. Daha doğrusu aşağılar eşitse yukarılar da eşittir. Y, M artı bir de eksi bire eşit olmalı. M de buradan eksi iki olarak bulunur arkadaşlar. dört Adana. Yine klasik tarz bir soru. Yukarıdaki şekilde okların üstündeki iki kutucuğun içinde bulunan sayılar toplanıyor ve okun gösterildiği yere yazılıyor. Yani bunu topla buraya yaz. Atıyorum bunu topla buraya yaz. Denileni yap diyor bana. Peki bu verilenlere göre x nedir? Bu diyagram mı diyelim buna göre. yedi yine eksi topla. X artı yedi. Dikkat et. X ne bir şeyi toplamışım. X, iki x olmuş. O zaman x ne x toplanır. X ne üçü topla buraya yaz. X artı üç. X artı yedi yine iki x'i toplarsan üç x artı yedi. iki x ne x artı üçü toplarsan üç x artı üç. Bu ikisini toplarsan yedi x eşit oluyormuş. Toplayalım. altı x üç, yedi, altı x artı on. E bunu buraya atarsan da x buradan on olarak net şekilde çıkıyor. Edirne.
Güzel. Her x gerçel sayısı için iki tane tanımlama var. Üçgen içinde ise şunu diyor. ikiden içerideki sayının üç katını çıkar. Kare içinde ise içerideki sayıya dört ekle. Şimdi yapalım. Bu neymiş? ikiden çıkaracağım üç katını neyin? İçerideki sayının, yani x eksi birin. Bunun sonucunu buldum mu? Eksi yapıyorum. Şimdi aşağıdakini hesaplayayım. Yandakini. Karenin içindeki sayının dört fazlası olarak tanımlanıyordu. Yani iki eksi artı dört. Bu altıya eşitmiş. iki eksi üçü içeri dağıt. Eksi üç x artı üç oldu. Eksi içeri dağıt. Eksi iki x eksi dört eşittir altı. Düzenlemelerimizi yapalım. iki üç daha beş. dördünü çıkar bir. Eksi üç x eksi iki x daha eksi beş x'tir eşittir altı. Bunu buraya bunu buraya atarsan ne olur? Eksi beş eşittir beş x. X dediğim değer de buradan eksi bir bulunur. altı Bursa. A tipi taksi açılışta on T L ve her kilometre için dikkat et T L değil elli kuruş. B tipi taksi de açılış yirmi T L ve her kilometre için otuz kuruş. Yukarıdaki A tipi ve B tipi iki ticari taksi tarifesi verilmiştir. Ayhan ve Burcu sırasıyla A tipi ve B tipi taksilere binerek bir yolculuk yapmışlardır. Ayhan ve Burcu ikişer kilometrelik yolculuk yapıp aynı tutarda para ödemişlerdir. Şimdi birimleri karıştırırsan yanarsın. on T L ne demektir arkadaşlar? bir T L yüz kuruş olduğuna göre bu bin kuruş. Öyle diyelim. Çünkü burada da kuruşlar var. iki yüz yirmi T L'de iki bin kuruş. Şimdi ödeyecekleri tutarlar birbirine eşit. Ayhan ödeyeceği tutarı bulalım. İkisi de x kilometre gitmiş. Ayhan A tipi araçla gidiyor. Açılışta bin kuruş verdi, yani on T L. Artı her kilometre için elli kuruş verecek. X kilometrede elli x kuruş verdi. Verdiği para bu. Bu eşitmiş Burcu'nun B tipi taksine gittiğinde verdiği paraya. B tipi takside de açılışta iki bin kuruş veriyor. Yani yirmi T L aynı şey. Artı her kilometrede otuz kuruş veriyor. X kilometre gitmişti. otuz x verir. Bu eşitlik ortaya çıkar arkadaşlar. Ben gelir bunu buraya atarsam, bunu da buraya atarsam, bunun sonucunda ne çıkacak? yirmi x eşittir bin. İki tarafı da yirmiye böldüm mü x elli bulunur. yedi Denizli. Çok klasik bir soru. Bak. Buradakilerin ve şuradaki katsayılarının benzerliğine dikkat edersen olay çözülecek. Ne demek istiyorum? Hemen şöyle yapayım. Burayı üç'e genişletelim. üç a nedir? Burayı da üç'e çarpacağım mecbur. İki tarafı da çarpmak zorundasın. üç x bölü üç x eksi ikiye. Şimdi eksi iki ne burayı çarp? Eksi iki b eşittir. Eksi iki y bölü üç x eksi iki y. Şimdi taraf tarafa topla. Bura ne oldu? üç a eksi iki b. Yan tarafta da paydalar eşit ya. Ortak paydayı yazarım. Üstleri toplayacağım payları. üç x ne eksi iki y'yi topla. Aha üç x eksi iki y'yi üç x eksi iki y'ye bölmüştün. Bir sayının kendisine bölümü nedir her zaman arkadaşlar? birdir. Aha ne oldu? üç a eksi iki b'nin bire eşit olduğunu biliyorum ki aradığım değer de budur. sekiz Ceyhan.
Dikkatli okuyacağım bir soru, zor değil. Bir dairede yer alan her bir çokgenin içindeki sayının içinde bulunduğu çokgenin kenar sayısına bölünmesiyle elde edilen sayıların toplamına bu dairenin sayısal değeri denir. Peki buna göre x kaçtır? Şimdi çokgenin içinde ne var? altmış. altmışı neye böleceksin? Kenar sayısına. İçinde bulunduğu kenar sayısına. altmışı dörde böl on beş. İçerideki sayı x kaça böleceksin? altı kenar olduğu için altıya. Eşitmiş. yirmi dördü neye böleceksin? Kenar sayısı üçe. yirmi dördü üçe böldün mü sekiz. Artı yetmişi yani içerideki sayı kenar sayısı olan beşe böldün mü on dört olacak. Yani ne olacak? on beş artı x bölü altı eşittir. on dört sekiz daha yirmi iki. Bunu karşıya at. X bölü altı eşittir yedi. İçler dışlardan x altı kere yediden kırk iki olarak bulunuyor. dokuz Ceyhan. Hemen onuncu sorumuza gelelim. Yakınlaşalım. Verileni kolay görebilirsen kolay olacak. Bunu karşıya at. K L nedir? beş. Bu eksi bir bölü üç olarak karşıya geçti. K bölü L eşittir. üç kere beş on beş. bir çıkar on dört. on dört bölü üç. Şimdi K bölü L ile ilgili bir bilgim var. Benden istenenle ilgili bir düzenleme yapmam lazım arkadaşlar. Neden? Ben şunu şöyle yazabiliyor muyum? Kalp metodu. K bölü L artı L bölü L diye yazabilirim. K bölü L bulmuştum zaten on dört bölü üç. Artı L bölü L birdir. Payda eşitledim mi? on yedi bölü üç aranılan cevap olur. on Ceyhan. Burada da bir çakallık var. Dikkat. Ax artı B sıfırmış. Buna göre Bx artı A'nın A ve B türünden değeri, yani X olmayacak mantıkla bulacaksın. X'i kaldırmaya çalışayım. Şöyle yapayım. X yerine bir şey yazayım A ve B cinsi. Burada karşıya atarsam Ax eşittir eksi B. X yerine eksi B bölü A yazayım ki X'i de A bölü B cinsinden yazayım. Ortada X'li bir şey kalmasın. Şimdi şuraya dikkat et. B çarpı X yerine eksi B bölü A yazabilirim. Ona eşit artı A. Değil mi? Evet. Buraya ne oldu? B ile eksi B'yi çarp eksi B kare bölü A eşittir. Pardon, artı A artı A. Payda eşitleyeceğiz. A kare eksi B kare bölü A. Bu iki kare farkıdır. Böyle de verebilirdi ama vermemiş. İki kare farkını açmış. A eksi B ile artı B'nin çarpımıdır. Payda da da A var. Buna dikkat. on bir Denizli. Burada bir kural vereyim arkadaşlar. Hani bu o konuyu işlememiş olabilirsiniz ama sana bir kolaylık olsun. Diyelim A bölü X eşittir B bölü Y eşittir C bölü Z. Hepsi bir orana eşit diyelim. K gibi bir oran. üç diyelim. Tamam hadi öyle olsun. Sallayalım. O zaman şunu yapabilirsin. Formül budur arkadaşlar. Oran orantıda görürsün. Kaldır. Kesir çizgisini uzat. Yukarıları kendi arasında topla. Aşağıları da kendi arasında topla. Sonuç yine aynı olacaktır. Bu çok kolay bir çözüm yöntemi olacak. Peki bu nerede işime yarayacak? Şöyle işime yarayacak.
Diyelim iki tarafı da şurada a eksi iki b'yi bulmak istiyorum. İki tarafı da x artı y eksi beşe böldüğümde ne olacak? Şöyle yapalım. Pratik yapalım hadi. X artı y eksi beş, x artı y eksi beş. Bu bunu götürecek. A eksi iki b'nin eşiti buymuş. Aynı zamanda eşiti nedir? A bölü x artı y eksi beş değil mi arkadaşlar? Evet, tamam. Şuraları kaldıralım. Karışıklık olmasın. Sadeleştirdik. Şimdi a eksi iki b'ye a eksi iki b'yi elde etmek istiyorum. Şuraya eksi iki yine genişleteyim. Aşağıya da genişletmek zorundayım. Kafama göre bozamam ben. Güzel, düzenleyelim şurada. A eksi iki b eşittir. Eksi iki b bölü eksi iki içeri dağıt. Eksi iki x eksi iki y eksi iki eşittir. A bölü x artı y eksi beş. Bunların hepsi bir orana eşitmiş. Bak bu mantığı az önce anlatmıştım. O zaman ne oluyor? A eksi iki b eşitmiş. Şöyle de diyebilirsin. Burayı kaldırırım. Bu aradaki toplama işaretlerini koyarım. A eksi iki b eşittir. Yukarıya bakıyorum. A ile eksi iki b'nin toplamı. Aşağıya da toplayalım. Eksi iki x ne? X topladım mı? Eksi x. Eksi iki y artı y'yi topladım mı? Eksi y. Eksi iki eksi beş daha eksi yedi. İşte burada da olay çıkıyor. Neden? A eksi iki b'yi neye bölersen yine a eksi iki b olur. bire bölersen bu alt taraf bir olmak zorunda. Eksi x eksi y eksi yedi eşittir bir olmak zorunda. Şununla şunu şuraya atarsan, bunu da buraya atarsan eksi sekiz eşittir x artı y. X artı y'nin cevabını istiyordu. Eksi sekiz bulduk. on iki Edirne. Şöyle yapalım. Uzaklaşalım baba biraz. Aşağıda verilen şekilde her bir karenin köşelerinde bulunan dairelerin içerisinde yazan sayıların toplamı birbirine eşittir. Yani şu dördünün toplamı, şu dördünün toplamı ve şu dördünün toplamı birbirine eşittir. Buna göre hangilerinin sonucu e, negatiftir? Şurada yazalım. Şu dördünün toplamı bak. Bu, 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 bunun toplamı. Daha doğrusu şöyle isimlendirelim. Birinci dikdörtgen, ikinci dikdörtgen, kare yani üçüncü kare. Birinci karenin bütün dört köşesinde toplarsan eksi üç, sekiz, beş daha kaç eder? onu ve a'yı da ekle. on artı a eşittir. İkinci karenin köşelerini toplarsan on, eksi dört, beş daha kaç eder? on beş, dört, on bir. Bir de b var. on bir artı b. Üçüncü karede köşeleri toplarsan da yedi artı c geliyor. Şimdi dikkat et. A eksi b'yi soruyor. Şu ikisini değerlendir. Bunu karşıya, bunu buraya atarsan a eksi b eşittir bir çıkıyor. Hangisi negatiftir diyor. Bu bir çıktı, negatif değildir. Bu gitti. Peki b eksi c incelemesini yapalım. B ve c'nin olduğu yerler neresidir? Burada. Şimdi dikkat et. Bunu buraya, on bir de buraya atarsan b eksi c eşittir eksi dört. Hangisi negatiftir diyor. Bu negatif. Bunu alırım o zaman. Böyle güzel. Geldik. Ortadakine işim yok benim. A ile c'nin işim var. Onu incelemek istiyorum. Bunlar da birbirine eşit ya. C'yi buraya atarım. A'yı buraya, onu buraya atarsam A eksi C eşittir eksi üç. Negatif olanı soruyorduk. Bu da negatif. Hangilerinin negatif olduğunu biliyorum. iki ve üçün negatif olduğunu görüyorum. Yani o zaman ne diyorum? on üç Denizli. Umarım faydalı olmuştur. Görüşürüz.